Ben Barış ve eşim Ayşegül yine yollara atıldık. altı saatlik uçak yolculuğumuzun ardından can dostlarımızın ülkesi olan Kırgızistan'a ulaştık. Geçtiğimiz bölümde kendimizi Bişkek sokaklarını salmıştık. Bu bölümde Bişkek Ulusal Müzesi'nde ülkenin tarihine yakından göz atıyoruz. Türklerin yaptırdığı ve İstanbul'dakileri aratmayacak kadar ihtişamlı merkez camiyi keşfediyoruz. Başkentin soğuk havasında kendimizi Zafer Meydanı'nda buluyoruz. Ve tabii ki olmazsa olmazlardan biri olan Kırgız yemeklerini tadıyoruz. Gelin hep birlikte bakalım bizim Türk yemekleri kadar lezzetliler mi? Burada Kırgızistan Sanatlar Müzesi varmış. Biz şu an oraya gidiyoruz. Sanatlar Müzesi'nde Kırgızistan'ın tarihini falan daha iyi anlayabilirsiniz dediler bize. Ve bu yüzden oraya gidiyoruz. Bakalım Sanatlar Müzesi gerçekten iyi mi değil mi onu da görmüş olacağız şimdi. Yakın, az kaldı, hemen şu ön tarafta. Yani Google Map'a göre öyle en azından. Benim de tam aradığım şey buydu işte. Kırgız kalpağı. Çok hoşuma gidiyor bu, bayağı iyi.
Hmm, bunlar güzel ama baksana.
Evet. Bayağı güzel.
Şu mu? Şu mu? Şu da güzel, şu da güzel.
Şu da güzel, şu da güzel değil mi?
Evet, şu da güzel.
Evet. Bayağı güzel kalpaklar var burada. Bunlar kaça?
Beş yüz.
beş yüz. Hepsi beş yüz.
Hayır. Biz sekiz yüz iki bin.
iki bin. iki bin bu. Hmm, tamam. Bu kalite olarak daha mı güzel bu?
Ya. Evet.
Tamam. Sen Türkçe konuşuyor musun?
Ne?
Yok.
Yok.
Türkçe yok. Kırgızca mı konuşuyorsun, Rusça mı?
Kırgız. Kırgızca, Rusça, English.
Tamam, okey. Burada insanlar daha çok Kırgızca mı konuşuyor, Rusça mı?
Ee, Kırgız Rusça.
Ha, değişiyor yani. Tamam. Şunları bir deneyeyim ben ya.
Hmm, güzel o.
Şöyle. Bu böyle oldu. Beyaz.
Hmm, o da güzel şey.
Şu güzel bak şeysi var burada.
Hem de uzun.
Hmm, bu uzun bayağı.
Şekli güzel ama çok uzun değil mi?
Çok mu uzun burada?
Hmm,
Benim saçlar uzun olduğundan oturmuyor tam. Bu var böyle.
bu da iyi duruyor.
Ama bu uzun.
Hmm, uzun işte. Ama hep uzun giyiyor, takıyorlar ya. Çok uzun ama o da ya.
Değil mi? Aslında güzel, en güzeli bu.
Çok uzun değil mi?
Hı hı.
O kalpaklardan denedim birkaç tane. Pek yakıştıramadım. Herhalde bana yakışmadı. Fiyatları sekiz yüzden başlıyor. iki bin soma kadar gidiyor. Ama kaliteleri bayağı iyi. Gerçek yünden falan. Ama herhalde büyük ihtimalle alırım bir tane ya. Hani sonuçta Kırgızistan'a gelip de öyle bir kalpak almamak olmaz değil mi? Onu alırız, öyle dolaşırız büyük ihtimalle. Şu bayrak dev gibi ya. Aşırı dev gibi. Şurada arkasında yine Manas'ın heykeli var. Manas Kırgızlar için çok önemli bir karakter. Eski bir kahraman gibi bir şey yanılmıyorsam. Hatta Bişkek Havalimanı'nın adı da Manas Havalimanı diye geçiyor. Ve orada arkada da Kırgızistan Sanatlar Müzesi. Evet. Buralar bizim hep kardeş ülkeler. Şuradan görebilirsiniz Kırgızistan bayrağı, Türkiye bayrağı. Kırgızca yazıyor ve Türkçe yazıyor. İşte bizim kardeş ülkemiz Kırgızistan. Bu kadar basit. Hani bizim toplumumuzun bir bölümü Avrupa delisi, bir bölümü Arap delisi ya. Onları boş verin arkadaşlar. Bizim kardeşlerimiz bunlar işte. Burada bir arkadaş daha yakaladım, Kırgız. Onu sorular soruyorum. Bu bizim ikinci dilimiz. Okey. Tamam. Hani kendisini soruyorum nasıl oluyordu siz Rusçayı hala kullanmaya devam ediyorsunuz diye. Diyor işte bu bizi, bizde kaldı bu dil diyor ve biz bunu konuşmaya devam ediyoruz diyor. E peki şu soruyu da soracağım kendisine. Kırgızlar Türkleri kardeş olarak görüyor mu?
Ооба.
Aynı.
Ооба.
Aynısı.
Советтер көчүп кеткенине канча жыл уже көп болуп калды. Эмне себептен?
Sen teyze Türkçe konuşmuyorsun değil mi? Yok, Türkçe yok değil mi?
Кыргызча эле сүйлөйм, ооба.
Kırgızca. Tamam. Mesela ben konuştuğum zaman anlıyor musun beni?
<laughs> Түшүнбөй калдыңызбы?
Aa. E dişler altın değil mi? Dişler altın. Gerçek altın mı onlar? Pahalıdır değil mi o? Vay be, bütün dişleri teyzenin altına.
Aa, gerçekten.
Güzel gözüküyor ha. Çekebilir miyim yakında? Ha? Bayağı parlıyor ha.
Ооба, көп да.
Hmm, okey. Neden?
Аялдарга алтын тиш аялдарга жакшы да, пайдалуу.
Hmm, faydalı.
Пайдасы бар.
Faydalı. Okey, anladım bak bunu.
Анан алтын мисалы шакектер да аялдарга, а эркектерге болбойт. Ага күмүш, аларга күмүш.
Erkek yok. Ha, gümüş. Erkekler gümüş. Tamam. Kadınlar altın.
Ооба, бияка да күмүш эркектер.
Tamam. Türklerde normalde Türklerde altın yok.
Эркектер тагынат.
Ооба.
Алтын жок,
Бизде да ушундай алтын.
Sizde de aynısı.
Кыргыздарда жок, күмүш тагынат. Күмүш.
Gümüş değil mi? Erkek gümüş, kadın altın.
Аялдар алтын тагынат.
Bak bazı şeyler uyuyor bizimle, değil mi?
Acımıyor mu onu yaptırırken?
E acımıyor mu?
Жок, не?
Yok. Hı hı. Vay be. Ama güzel olmuş. Değişik ha baya. Vay be. Parlıyor baya.
Yakışmış.
Evet.
Эт жегенге да жакшы.
<laughs> Eti koparmak için.
Yakışmış değil mi? Yakışıyor.
Siz, siz at eti yiyorsunuz değil mi? At eti.
Жылкы, жылкынын этин сурап
О, жейт.
Siz yiyorsunuz değil mi? Güzel mi?
Жакшы да.
Ha, Türk, Türkler yemiyor.
Чучугу, чучугу. А түрктөр жебейт. Ооба.
Türkler yemiyor aa, at eti.
Аха, жебейт. А бизде кыргыздар жейт. Кыргыздар.
Burada var değil mi at eti? Bişkek'te var değil mi? Bulabilir miyim?
Ресторан бар.
Tamam.
Ресторан
Ben deneyeceğim bunu, yiyeceğim. Deneyeceğim.
Жеш керек.
Güzel mi? Yakşı? Jakşı?
жакшы, чучугу жакшы.
Tamam. Tamam.
Эт.
Atı nasıl diyorsunuz? Atı? Kırgızca at.
Жылкы кыргызча.
Жылкы, жылкы,
Cılgı.
Ооба, жылкы.
жылкы, жылкы.
At değil mi? At değil mi?
Ат деп деле айтат.
Ат дагы болот, жылкы да деп да болот.
Ha.
Ооба.
Cılgı veya at.
Ооба.
Tamam, okey.
Жылкылар каякта, аттар каякта жүрөт деп ошо ошодон айтылган да.
Tamam.
Ат. Ооба.
Bak iyi şeyler öğreniyoruz. Hani ben seviyorum. Hani ben Kırgızları çok seviyorum ben. Kırgız kardeş. Kır, Türk, Kırgız kardeş benim için.
Ооба. Түрктөн неме алганда кыргыздар баары.
Hı.
Ооба.
Hani bu yüzden Kırgızistan'a ben geldim. Eskiden Kırgız, Türk beraber yaşıyor.
Ооба.
Türkler gitmiş.
Ооба.
<laughs>
Бабалардын жерин көргөнү келдим дейт.
Hı.
Ооба.
Өзү негизи түрк ушул жакта отуруп ташкан да, мурун илгери.
Hı.
Ооба.
Hı hı.
Анан барып кеткен да.
Evet, aynen, evet.
Кеткен.
<laughs> Anlaşıyoruz şimdi değil mi? Tamam.
Daha basit
Evet.
Негизи, негизи баягы түрктөр менен неме деп койгон да, биздики ата тегибиз түрктөн таркаган деп койгон да. Түрктөрдүн, түрктөр кыргыздардан мындай болуп.
Hı hı. Türk soyu, evet. Evet. YouTuber ben.
YouTube.
YouTube, YouTube.
Акылбай.
Evet. Seni seni koyacağım YouTube'e. <laughs>
Кандай жазылат?
Barış Dibek.
YouTube Barış. Bir Kırgız arkadaş takipçimiz olacak. Ben sevdim ben burayı. Gerçekten sevdim. Kırgız dostlarımız çok sıcakkanlılar.
Atın kim?
Талгат, Талгат.
Senin atın kim? Senin adın ne oluyor burada?
Dalga. No.
Талгат.
Tal.
Talgat.
Ha, Talgat.
Талгат.
Sevdim gerçekten, Kırgızlar çok sıcaklar. Bizi de seviyorlar. Anladığım kadarıyla bizi de kardeş belliyorlar. Bu da hoşuma giden bir şey açıkçası. Neyse biz devam edelim. Burası müze. Müzeden size görüntüler vermeye devam edeceğim. Kimin hoşuna gider, kimin gitmez. Ben yine de görüntü vermeye devam edeceğim.
Türk tipi bir adam yazıyor. Şu adam Türk siması olan bir adamın heykeliymiş.
Aa, portre. Demek bizler böyle miymişiz bak?
Evet, bizim atalarımız böyleymiş bak.
Bunun küpesi var.
Bak.
Saçları uzun bak.
Saçları uzun.
Gördün mü? Bak uzun saçlı, küpeli. Bizim atalarımız böyleymiş yani.
Evet. Yani benim gibi uzun saçlı ya.
O yüzden sen, evet sen de onun gerçek
Demek ki ben Türklerin izinden gidiyorum. Sen şunu biliyor muydun Ayşegül? Kırgızistan'a Müslümanlık falan gelmeden önce Budizm'in olduğunu bu topraklarda.
Baksana.
Zamanında Kırgızistan toprakları Budizm'e inanan topraklarmış. Daha sonra Müslümanlık geliyor ve Budizm yavaş yavaş bu topraklardan kaybolup gidiyor. Bu da onlardan bir kalıntı işte, bir eser. Yeri gelmişken biraz Bişkek'ten de bahsetmek isterim. Bişkek tarihinden falan. Bişkek aslında çok çok eski bir şehir değilmiş. bin sekiz yüz yetmiş sekizde Ruslar tarafından kurulmuş ve bin dokuz yüz yirmi altıdan bin dokuz yüz doksan ikiye kadar Mihail Frunze anısına şehrin ismi Frunze olarak kullanılmış. bin dokuz yüz doksan ikide Sovyetler Birliği yıkıldıktan sonra şehrin ismi Bişkek'e dönüştürülüyor ve bin dokuz yüz doksan ikiden beri şehir Bişkek olarak biliniyor. Ve bu şehrin nüfusu yaklaşık bir milyon. Bugün yedi Kırgız'dan biri bu şehirde yaşıyormuş. Kırgızistan nüfusu bugün yedi milyon. otuz bir Ağustos bin dokuz yüz doksan birde bağımsızlığını kazanıyor Sovyetlerden. Nüfusun yüzde yetmiş dördü Kırgız'dan oluşuyor, yüzde on beşi Özbek, yüzde beşi de Ruslardan oluşuyormuş bugün. Nüfusun yüzde yetmiş biri Kırgızca konuşuyor devamlı olarak, yüzde on beşi Özbekçe, yüzde dokuzu Rusça. Din İslam ama çok fazla dindar değillermiş. Tabii Sovyetler Birliği döneminde komünizmden dolayı soğutuluyor din ve bundan dolayı Kırgızlar çok aşırı dindar değillermiş. Tabii Sovyetler döneminde Kırgızistan Rusya'nın bir parçası olduğu için Rusya'nın bir vilayeti gibi bir şey oluyor. Ve o dönemki Kırgızistan'ın bayrağı bu şekildeymiş işte. Ortada bir kartal, güneş ve kırmızı renkli bir bayrak.
Az önce görev değişikliği, askeri görev değişikliği gösterisini şahit olduk. Bu da güzel oldu bizim için. Görmüş olduk Kırgız askerlerini falan. İyi yani. Şanslıydık diyebiliriz bu konuda. Güzel büyükmüş burası. Meçit Jakşı. Tamam, okey.
Rahman.
Rah Rahmet.
Эч нерсе эмес, жакшы.
Rahmet, Rahman diyorum.
Rahmet. Atın kim?
Алмаз.
Almaz. Almaz. Barış.
Барыш.
Hı hı, Barış.
Bak. Жакшы, Барыш.
Tanıştığıma Kuba Kubanıç
Таанышканыма кубанычтамын.
Tamın. Kubanıç Tamın. Tamam.
Кубанычтамын. Жакшы барыңыз.
Hadi görüşürüz. Bayağı büyük camiymiş ya. Aynı İstanbul'daki camiler gibi değil mi?
Hmm, bayağı büyük. Çok güzel ama.
Bayağı güzelmiş ya cami. Bişkek Camisi. Bu Bişkek Merkez Camii olarak geçiyor.
Üç tane minaresi mi? Yok, dört tane minaresi var.
Dört tane, arkada da bir tane minare var. Bu caminin özelliği ne biliyor musun Ayşegül? iki bin on yedide Türkiye Diyanet tarafından yaptırılmış bu cami.
Ne?
Türkiye Diyanet tarafından iki bin on yedide.
Hmm.
Ama zaten Türkiye'deki camilere benziyor bayağı değil mi?
Evet, aynı aynı. Aynısı.
Yani Bişkek'e gelir de bu camiye gelirseniz kendinizi Türkiye'deki gibi hissedeceksiniz. O kesin yani.
Bayanlar buradan giriyormuş. Ay hava nasıl soğuk.
Bayanlar giriş noktası buradan. Erkekler herhalde öbür taraftan.
Ne demem?
Bir girip bakalım değil mi içeriye? Bak sen gireceksen şuradan girebilirsin.
Ama giremem ki, başörtülü girmek gerekiyor herhalde.
Belki veriyorlardır ya. Şurada. Başörtüsü Aa, belki içeride veriyorlardır. Onu bir bakmam lazım.
Ne yazıyor acaba?
Ben bir erkek tarafını bir bakam şöyle. Bayağı iyi gözüküyor cami.
Ve Bişkek'e geldiğimden beri bir şey gözümü çarptı. Hani Kırgızistan Müslüman bir devlet olmasına rağmen ben hiç cami göremedim daha. Bu gördüğüm ilk cami oldu. Ve burayı da özel olarak geldim yani. Özellikle buraya geldim. Bu cami haricinde başka bir cami gözümü çarpmadı. Bence tabii komünizm etkilemiş şimdi Kırgızistan'ı. Hani dinle alakalı. Bir içeri bir girip bakalım şöyle. Giriliyor mu? Selam. Selam kardeşim. Ben Türkiye'den geliyorum.
Maşallah. Ben Kırgızistan.
Ben Kırgız, Kırgız. Tamam. Benim adım Barış. Senin adın kim?
İlhamidin. İlhamidin.
Elhamidin.
İlhamidin.
Ha, İlhamidin, tamam. Cami güzel.
Ya güzel, yaxşı.
Şakşı.
Ben Kırgızistan çok seviyorum.
Evet, Kırgızistan ben de çok seviyorum. Biz kardeşiz. Kardeşiz. Evet. Biraz sessiz konuşmaya çalışıyorum çünkü insanlar namaz falan kılıyor. Bak gördüğünüz gibi Kırgız kardeşim hemen yanıma geldi. Türk'üm deyince hemen seviniyor. Burası Türk cami. Türkler yaptı değil mi burayı? Evet. Tamam. Eyvallah. Arkadaş sağ olsun beni güzelce mi çeksin diye ışıkları yakıverdi. Ben şaşırdım. Gerçekten şaşırdım. İnanın bana, ben hayatımda birkaç ülkede birkaç cami görmüşümdür.
Bu cami gerçekten çok iyi. İstanbul'daki büyük camileri kesinlikle aratmaz. İçinin dizaynı çok güzel. Çok böyle ferah, huzur verici. Renk tonları falan. İstanbul'daki büyük camilerle eşdeğer bence. Yani müthiş bir yapıt bana göre. Hani sırf bu camiyi görmek için bile Bişkek'e gelmeyi değer bence.
Güzel, ben de gezdim içeri.
Girdin mi içine?
Girdim girdim. Yukarı çıktım ben kadınların olduğu bölüme.
Hı.
Güzel, her tarafına baktım, bayağı güzel ama tertemiz bir de.
Değil mi? Çok güzel değil mi? Değil mi? İstanbul'daki camilerle hemen hemen ayrı, aynı değil mi?
Çok daha daha güzel ya. Bilmiyorum, daha güzel geldi bana.
Çok güzel olmuş. Gerçekten çok güzel yapılmış.
Duvarları falan böyle daha canlı. Boyaları daha canlı.
Değil mi? Bir de yeni ya, o da vardır.
Şu adam bizi bekliyor. Gitmemiş.
O zaman götürsün bize değil mi?
<laughs> Bilmiyorsak sorman lazım.
Yürü Allah yürü. Gerçekten Bişkek'in altın üstünü getiriyoruz değil mi? Biraz fazla yürüdük. Ama tabii bu yakınlardan geçtiğimiz için bu Zafer Meydanı'nı es geçemezdik. Gerçekten çok büyük bir meydan. Ta orada arkada az önce gezdiğimiz cami ve bu da Zafer Meydanı. Zafer Meydanı'nı arkadaşlar bin dokuz yüz seksen beşte Sovyetler yapmış buraya, yaptırmışlar. kırk yıl önce, bin dokuz yüz seksen beşten kırk sene önce faşistlere karşı kazandıkları galibiyeti kutlamak için yapmışlar. kırkıncı yıl dönümünü kutlamak için. Ve meydanı böyle bir meydan çıkmış yani. Ve adı da Zafer Meydanı olmuş. Bence güzel, hoş bir meydan. Tıpkı hani Sovyet dönemindeki o yapılar var ya, hep devasa olurdu. Bu da öyle bir şey. Ortasında bir bayan heykel var. Şurada da ateş yanıyor. Yanılmıyorsam bu ateş devamlı yanan bir ateş. Zafer ateşi.
Üşüdük de biraz sıcacık ısınalım.
Hı.
Şu odun, odun ateşini yaktık şuraya.
Isıt.
Orada ısınmaya gidiyoruz.
Değil mi? Buz gibi ya.
<laughs> Bu ateşi ben yaktım.
Hava ne biçim soğukmuş burada ya.
Oo.
Donduk resmen.
Sıcacık. Hmm.
Oo, iyisin Bepşigo.
Bir de böyle işte oh. Ne diyorsun? Güzel.
Etrafı hep park, çiçek. Tabii GoPro kamerasıyla biraz uzak gözüküyor da cep telefonuyla da aldıracağım. Çünkü GoPro'yla daha da önce belirttiğim gibi maalesef zoom yapılmıyor. Ama bence güzel bir meydan. Tepesini de şey yapmışlar. O Kırgızistan'ın bayrağındaki, bayrağın üzerindeki gördüğünüz o sembol var ya, onu yapmışlar ortasını göbeğine.
Zaten bence Bişkek'in de sembollerinden birisidir burası. Evet, bugün bayağı yorulduk. Bayağı gezdik. Çok gezdik diyebilirim hatta. Ve çok gezince ne olur? İnsan tabii ki acıkır. Biz şimdi ne yapacağız? Kırgız yemeklerini deneyeceğiz. Kırgız yemeklerini şimdi denemeden olmaz değil mi? Birkaç tür yemeğini denemeye çalışacağız. Şöyle bir lokanta tespit ettim. Sırf Kırgız lezzetlerini yapan. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Kırgız yemekleri resimlerdeki, internet sayfalarındaki gibi güzel gözüküyor mu? Lezzeti güzel mi? Onu bir deneyeceğiz ama bence güzeldir çünkü gerçekten iyi gözüküyor. Sonunda geldik. Hop. Kırgız yemeklerini bir deneyelim.
Biraz da içeriye mi geçsek?
Lokanta biraz fiyakalı ama ha, güzelmiş bayağı.
Hmm. Değişik.
Dekorları falan güzel yapmışlar.
Evet.
Şunları baksanıza. Şimdi göbeği patlatacağız, o kesin.
Şapkadan şeylere.
Değil mi? Kırgız şapkasından dekor yapmışlar.
Dekor.
One.
Uh, salad shirin. Okay.
Mm-hmm, please. What, what is the name? Hum.
Hit.
Hit. Hit.
Yes.
Okay. One hit.
Patlıcan.
Lagman.
Uh-huh. Fried Laghman.
Fried lagman. One, yes. And this one?
Chicken kurda.
Yes. Kurdan.
Kurda.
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 Hurda.
Burada diyor.
Da.
Tamam.
Burada.
G G.
Yani kurda.
Kurda. Kurda.
Kurda. Biraz zor ya.
Gelin Hmm.
Tamam, one.
Mm-hmm.
Some drink.
Uh, lemonade, fruit, mango, passion fruit.
Mango, mango, yes. Fresh fruit.
Hmm. Bir de mangol olsun.
Two. The same, please.
Two mango passion fruit.
Yes.
Okay.
Yes, so that's it for the moment.
Okay.
Şunu getirdiler ikram olarak. Bizim Kırgızların ulusal içeceğimiz dedi.
Evet.
Aynı ayran gibi dedi.
At sütü.
Ayranı bayağı benziyor.
Ayran zaten. Ayran.
Bence ayran. Hiçbir farkı yok.
Ayran ayran. Hmm.
Bizim ulusal içeceğimiz dedi. İlk başta adını söyledi de unuttum.
Bu da benimki.
Hı hı.
İçtim yani, ben bitirdim.
Aynı ayran ya ama adını şu an unuttum. Sonra sorarım kendisini tekrar. Oo, yemeklerimiz geldi. Acayip gözüküyorlar. Bu lagman oluyor, lagman. Bu çok meşhur bir yemek. Bu hatta Çinliler tarafından Kırgızistan'a getirilmiş olan bir yemek. Dunganlar tarafından. Zaten ileride de Dunganlardan size fazlasıyla bahsedeceğim. Şu hit dedi, hit. Bir salata gibi, patlıcanlı falan filan. Şu da başka bir şey. Bunu Ayşegül canı çekti. Tavuklu bir yemek.
Bunlar işte şu ve şu Kırgız yemekleri oluyor. Bunları deneyeceğiz şimdi. Şunu hemen ağzıma atıyorum. Şu patlıcanlı bakalım. Bunu Bebişi sen kesinlikle yemeyeceksin.
Şekerli.
Şekerli, bayağı şekerli, karamelli. Ama patlıcanı çıtır çıtır. Hani ben bayıldım. Şekerle bir sıkıntınız yoksa ben bayıldım buna. Şunu hemen deniyorum tavuğundan. Şöyle. Hmm. Bu limonlu. Bu bayağı iyi. Bildiğin patates. Ekstra bir şey yok. Normal patates. Şimdi şu lagmanı ben her zaman merak etmişimdir. Kırgızistan'ı araştırırken şu yemeği mutlaka deneyin falan filan diye yorumlarda hep okuyordum. Şimdi aldım şöyle bir deneyelim. Etinden de aldım, makarnasından da. Çin makarnası bu ya.
Hı.
Aynısı.
Hı.
Tabii ki ben Çin makarnasını sevdiğim için
Şunu şeyde görmüştüm. Tayland'da mı o taraftan içine koyuyorlar.
hmm,
Aynısı.
bu yemeğin Çin'den Kırgızistan'a getirildiği belli oluyor.
Tuzlu mu?
Dene bak görürsün. Hı, güzel. Bence yemekler güzel. Bugün yani güzel yemek yiyeceğim. Ben en azından kendim için konuşuyorum. Ama Ayşegül şekerli olduğundan dolayı hayal kırıklığına uğrar diye düşünüyorum açıkçası. Şu arkadaşlar efsane şu. Şu patlıcanlı ne var içinde? Patlıcan, domates, maydanoz falan o tür şeyler var. Bir de karamelli yapmışlar. Bir de patlıcanları böyle çıtır çıtır. Bütün bu yemekler arasında favorim bu. Efsane bir yemek gerçekten, hani yurt dışında denemiş olduğum yemekler arasında favoriler arasına girdi benim için şimdiden. Bundan kesinlikle bir daha alırım.
Şimdi arkadaşlar Barış'a göre bu efsane olabilir. Çünkü o şekerli yemekleri seviyor. Ama benim gibi şekerli yemekleri sevmeyenler için efsane değil, çok şekerli. Karamel yani. Beğenmedim. Hmm.
Ayşegül fiyakamı bozdu ya. Yemeği yedikten sonra dedik bunun arkasından bir tatlı iyi gider dedik. Garsonu sordum, dedim ben özel Kırgız tatlı, tatlısı yemek istiyorum. O dedi sizi kesinlikle bunu tavsiye ediyorum dedi. Tatlının adı çak çakmış. Ben de dedim çak çak getir o zaman dedim.
Hmm.
Şimdi deneyeceğiz. Bayağı iyi gözüküyor. Kaymaklı gibi. Ceviz var, üzüm var,
Haşkeş diyorlar da.
haşhaş var.
Haşhaş.
Şu krema gibi bir şey atmışlar.
Şey haşhaşından değil o.
Bu da ne oluyor?
<laughs>
Böyle pişi gibi bir şey bu. Deniyorum hemen. Hop.
Evet, pişi bu ya.
Hmm.
İnce pişi.
Evet.
Üstüne akıtmışlar böyle. Ama değişik. Bence değer yani. Değişik bir şey arıyorsanız. Hı? Güzel yani. Benim hoşuma gitti. Çak çak. Eğer Kırgızistan'da bunu denemek isterseniz adı Çak çak. Neyse biz yorulduk artık. Değil mi? Bayağı denedik, gezdik, ettik. Size bugünlük iyi akşamlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Ciao. Bu bölümü izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Ciao.
Көлдүн жээги бирге басып салкында, жайдар мүнөз жаз күнүндөй жаркын.